Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel ve çok hoş duracak bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve çok şık duran bir örgü modeli. Ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde angora tarzı bir ip kullanacağım. Şöyle ipimi görüyorsunuz. Simli angora tarzı bir ip arkadaşlar. Ve her zamanki kullanmış olduğum tığım var. beş numara bir nokta beş milimlik. Ee, dediğim gibi ben sizlere bugün yelek modeli olarak göstereceğim. Fakat sizler farklı örgü modellerini de kullanabilirsiniz. İsterseniz şal yapabilirsiniz. İsterseniz bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Evet, dilerseniz hemen modelimize geçelim. Ben modelimi zincir üzerine koyacağım arkadaşlar. Eğer sizler yelek modeli olarak yapacak iseniz birkaç sıra trabzan yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Gelişi güzel zincirlerimi çekeceğim. Ee, eğer modelinizi zincir üzerine yaparsanız zincirinizi biraz fazla çekip daha sonrasında zincirinizi kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda hiçbir sorun yaşamazsınız. Evet, ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz e, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer zil butonuna basarsanız da yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Ben modeli çok beğendim arkadaşlar. Tığ işi çok güzel bir e, yelek modeli olur diye düşünüyorum. Böyle biraz lale e, modeline benziyor. Biraz çiçek de diyebiliriz. Ama e, yaptığımızda göreceksiniz çok hoş duracak bir yelek modeli olacak. Evet, zincirlerimi bakıyorum. Bu kadarı benim için yeterli. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için daha fazla çekmeme gerek yok arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre zincirinizi çekersiniz. Evet, en son yapmış olduğum zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Tutmuş olduğum zincirin içerisine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Baştaki zincirim ile beraber iki tane trabzanım var. Takip eden zincirin içerisine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bu şekilde beş tane trabzan yapacağım arkadaşlar ben. Ee, sizler yelek modeli olarak yaparsanız burayı sekiz tane ya da yedi tane yapabilirsiniz. Daha hoş duracaktır diye düşünüyorum. iki, dört, beş tane oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Alttan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıyorum ve sık iğne olacak şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç, dört.
Dördüncü zincirimin içerisine sık iğne olacak şekilde sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine giriyorum ve yan yana beş tane trabzan yapıyorum. Her bir zincirimin içerisine batarak yan yana olacak şekilde beş tane trabzan yapıyorum. iki, dört, beş. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batarak sık iğne olacak şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine giriyorum ve iki de çıkmış olduğum trabzanlar yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi koyabilmek için zemin hazırlıyoruz bu sıramızda. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Şu an iki tane model koymak için yuva yapmış olduk. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım lütfen. Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın dört tane model koyacak şekilde yaptım ben. Burada fazla gelen zincirim oldu. Buradaki zincirimi şöyle bakın kesiyorum. Kestikten sonra bu şekilde çekiştiriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde oluyor. Şimdi üç tane zincirle geriye dönüyorum. Tığımın başını doladım. Takip eden trabzan tepesine giriyorum. Aynı şekilde kenar trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlarım hep ikili trabzan arkadaşlar. Değişmiyor. Evet, şimdi modelimin olduğu yere geldim. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın ilk yuvanın içerisinde buraya sık iğne olacak şekilde battım. Hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum. Burada beş tane zincir çekmiştik. Bu yuvanın içerisine geliyorum. Öncelikle üç tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak aynı yere tekrardan giriyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. Bir sonraki yuvanın içerisine hiç zincir çekmeden sık iğne olacak şekilde battım. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak hemen trabzanlarımın tepesine geliyorum ve trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar.
Hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Bakın buradaki yuvanın içerisine giriyorum. Hiç zincir çekmeden tığımın başını dolayarak takip eden yuvanın içerisine öncelikle üç tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak aynı noktaya tekrar giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Ve bir sonraki yuvanın içerisine sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. bir, iki tane zincir, hemen buradaki ara trabzanlarıma geliyorum ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle bakın göstermek istiyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım lütfen. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Takip eden trabzan tepesine giriyorum ve hızlıca trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Evet, trabzanlarımı yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden tığımın başını doladım. Buradaki yuvanın içerisine geliyorum bakın. Bu yuvanın içerisine geldim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane trabzan yaptım. Modelimi bu şekilde çevirdim. İlk trabzanın şöyle tepesinden batıyorum ve ilmeğimi alıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ve tekrar geri dönüyorum. Modelimi tekrar geri çeviriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bu şekilde sabitliyorum. Şöyle tomurcuk gibi bir şey oluyor. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yuvanın içerisine beş tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Baştaki zincirim ile beraber toplamda altı tane trabzanımız olmuş olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane olduktan sonra bakın böyle modelimi çeviriyorum ve ilk trabzan tepesine, yani zincirin tepesine batıyorum. Bu şekilde sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. Sıkıştırmış oluyorum. Şöyle modelimi de biraz kaydırıyorum ki üç tane yaprağı oraya sıkıştırmam lazım.
bir, iki, üç tane zincirle aşağıya iniyorum ve buraya sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere tekrardan beş tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Modelimi çevirdim. İlk trabzan tepesine, yani zincirin tepesine battım ve sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Tığımın başını doluyorum ve hemen buradaki trabzanların tepesine geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde çiçekli bir model olmuş oluyor. Yani birazcık ben laleye benzettim. Laleli model de diyebilirim. Evet, trabzanlarımı yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum. Buradaki yuvanın içerisine gelerek altı tane trabzan yapıyorum öncelikle. iki, üç, dört, iki, dört, beş ve altı. altı tane olduktan sonra bu şekilde çeviriyorum. İlk trabzan tepesine böyle batıyorum ve ilmeğimi alıyorum. Bir tane de zincirle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle kaydırıyorum biraz. bir, iki, üç tane zincirle aşağıya geçtim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Zincirim ile beraber toplamda altı tane trabzanım oluyor. iki, dört, beş ve altı. altı olduktan sonra modelimi çeviriyorum. İlk zincirin tepesine batarak bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere tekrardan batıyorum. bir, iki, üç zincir, iki, üç, Evet, baştaki zincirimle beraber toplam altı tane trabzanım oldu. Modelimi çevirdim. İlk zincirin tepesine battım ve sabitledim. Bu şekilde tığımın başını dolayarak hemen buradaki trabzanların tepesine girdim. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz oldukça şık bir model. Şöyle bakın. Evet, tamamlayalım. Bir üst sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu sıramı tamamladım. Böyle güller açmış gibi oldu. Şöyle arkasından da göstereyim. Görüyorsunuz modelimizde güller açtı diyebiliriz. Yani çok hoş oldu bence. Evet, şimdi e, kenar trabzanlarımı ben yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve tam bu ortadaki gülümün, yani görüyorsunuz şu ortadaki gülümün bu şekilde ortasından batıyorum ve sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak aradaki trabzanlarımın tepesine geliyorum. Arkadaşlar modelimiz gerçekten çok kolay. Kolaydan da kolay diyebiliriz. Şahane, e, muhteşem bir örgü modeli oldu gerçekten. Yani bu kolaylıkta modelimizde güller aç açtırıyoruz resmen. Çok hoş oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. dört beş tane zincir çekiyorum ve ortadaki bu gülümün içerisinden batıyorum arkadaşlar. Zaten burada yerleri belli. Zincirler çekmiş olduğumuz için kendini gösteriyor model. beş tane zincir çekerek bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim lütfen. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da böyle tamamladım. Şimdi artık modelimiz kendini tekrarlayacak arkadaşlar. Görüyorsunuz üst sırayı da tamamlayınca güllerimiz tam ortaya çıkmış oldu. Bakın bir, iki, üç tane zincir çektim. Tam böyle ortalayacak şekilde sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir sonraki boşluğa girerek sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, hemen ara trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Tıpkı ilk sıramızda yapmış olduğumuz gibi.
Artık modelimiz kendini tekrarladığı için ben daha fazla model e, videomu uzatmayacağım arkadaşlar. Evet, birazcık daha e, modelimi büyütüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için e, bir iki sıra daha modelimi koydum. Yani e, sanki böyle gül tarlası gibi modelimizde resmen güller açmış gibi oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bu modelimizden çok güzel çeyizlik yelek modelleri, bayan yelek modelleri, e, gelin yelek modelleri çok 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 hoş olur arkadaşlar. Gerçekten çok hoş olur. Ee, özellikle eto şal harika olur ki eto şal yapacak iseniz eğer bu şekilde zincirin üzerine koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten çok hoş oldu. Gerçi yelek modeli yapacak iseniz de zincirin üzerine yapabilirsiniz. Hani altına trabzan da yapabilirsiniz ama zincir üzerine de koyunca çok güzel oluyor. Görüyorsunuz. Ee, haricinde arkadaşlar bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok hoş ve çok güzel bir yelek modeli oldu. Ee, ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz arkadaşlar. Yapacak oldu, yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.